Merhaba arkadaşlar. Kasa Simülatör'ün Kasa Simülatör ikinin ilk bölümüne hoş geldiniz ve yanımda Umut var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de giriyorum.
<laughs> Gir. Umut da video çekecek.
Evet arkadaşlar. Evet.
Giriş yap.
iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Umut Oyunda'nın yeni ee, sür yani oyuna hoş geldiniz.
Ben şaka saçıyorum.
Bugün Kasa Simulator iki oynayacağız ve ilk bölüm ve yanımda Arda var.
Evet, ben varım, daha demin konuştum.
Ne kadar çok vele konuştum lan. Evet arkadaşlar.
Ve ve ve.
Videodan önce iki kere bıçak geçti. Şurada bir bıçak çıksa var ya, sevinçten havalara uçacağım.
Benim ikiden fazla geçti. Hadi arkadaşlar, on dakika on dakika çekeceğiz, hadi hadi.
Aynen.
Lan gelmiyor.
Ya Aguene. Yani işte neyse.
Augo evladım aug.
Yani niye şey geliyor? Nişan. Yani keskin nişancı silah.
Slash it, slash it, slash it. Arkadaşlar yanlış söylüyorsam da çok bilmiyorum C S G O'yu. Ama silahların bazı şeylerini anlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Var zaten.
Evet arkadaşlar, ben şu C ilk baştaki C S G O'sunu açacağım ama orada para var. İstemiyorum.
Hadi ya, Vulkan'a geçti gene ya.
Evet arkadaşlar, bıçaklı bir şey buldum. Rastgele girdim vallahi bakmadan. Ve ne geliyor?
Lan bir bıçak. Bıçağın dibinden. Bıçağı göremiyoruz ki dibinden geçelim. Görmedim. Ekrana bakmıyordum.
P doksan modüle çıktı.
Allah seni ne yapsın ya. Oğlum aynı silahtan çıkıp duruyor, delireceğim.
P iki bin Pulse
Galil Galil yaptın bizi, Galil var çünkü. Ben bu arada Jackpot'ta oynayacağım. Jack, Jackpot'ta oynayacağım. Umut oynayacak mı bilmiyorum.
M dört A dört Strike öyle bir silah çıktı.
Bir sürü silahım oldu. Bir sürü.
Evet arkadaşlar, silahları da ben de silahlarımı göstereceğim aynen. Bir sürü silah. Aha yine aynısı çıktı.
Of of.
Evet arkadaşlar, silahlarınız böyle.
İnventörü göstereyim ben.
Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle.
Durdurun videoya bakın.
Aynen arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle.
Bıçağın.
Biraz daha duruyorum. Videoyu e, durdurup bak
Bıçaktan geçti.
geçebilirsiniz yani. Durdurup bakabilirsiniz böyle. Bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Oha.
İstaç geldi, istaç. Beş dokuz.
Şimdi kasası girip bir daha yapıyor.
Open case diyoruz.
Evet arkadaşlar, gözüm kapalı. Arda'ya sorabilirsiniz.
Ne lan sen?
Gözüm kapalı. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. P doksan modülü çıktı.
Lan vulkana geçme, bir vulkana geçme.
Sen ne oynuyorsun şu an? Şeye mi girdin? Jackpot. Ha.
Hayır.
Hadi arkadaşlar.
Lan oğlum T dokuz beni yaktın T dokuz ya.
T dokuz aç mı?
Ha.
Ben de açık yok.
S H mi? Saçma ne bu? Allah'ım ardı ardına.
Yine aynı çıktı arkaya. <laughs> S S G sıfır sıfır.
Bir tane daha çıkarsa moralim bozulur.
Evet arkadaşlar, bu arada yanlış söylüyorsak çok özür dileriz, o kadar bilmiyoruz.
Aynen, bağırmayın. Küfür etmeyin videoda.
Aynen.
Ay yorumlarda.
Yorumlara
Ve bu videoya beğen, beğeni atmayı ve yorum beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
evet, bir de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ee, hayır, Vulkan'a geçtin gene.
Yine, yine aynı silah çıktı ya.
Oh, T dokuzdan kurtulduk en azından. Hadi. Hadi oyunun seslerini kıstık, sesimizi bastırmasın diye Vulkan'a geçtin gene.
Neyse
Ha, uykum geldi lan.
üç tane arka arkaya pompiş var.
Üç mü? Üç mü? Üç.
üç.
Mal üç.
İşte ne ne bok var.
Modül modül. Of. Ben bu arada biz bu arada Acıpayam'dayız.
Aynen. Peki.
S S G Salad Salad.
Ya ben kasa değiştireceğim ya.
Ben Huntsman açıyorum hala.
Ben Bravo açacağım.
Kami, Allah senin olsun Kami. Hadi bıçak.
Ve U M P kırk beş bana pile çıktı.
U M P değil, U M P.
Ya yine mi? Hadi güzel bir şey çıksın. O şükür sonunda aynı silah çıkmadı arkadaşlar.
Ya nerede bu bıçaklar ya? Değiştir, ben de değiştireceğim ya. Arkadaşlar bir jackpot'a girelim.
Ben Bravo diye bir şey açtım.
Add items diyelim.
Ama bıçak yok ağzını kırdım yerinde. Bir para var. O parayı da çıkartmaya deniyor. Yarım saatten beri. Yok ya, yarım saat değil.
Teklilere basıyorum.
Lafın gelir.
Gelişimi, gidişimi, Umut.
Yine aynı silah çıktı orada.
Add items diyorum. Start dedim. Start dedim.
Ya ana üçüncü çıkış oldu la.
Hadi yüz seksen dört. Düşüyor. Hadi lan.
Allah'ıma şükürler olsun, güzel bir silah çıkabildi, amin. Ama güzel, ben de bilmiyorum. Tamam. Ama başka bir silah çıktığına sevindim.
Hadi. On full benim adım geçti lan neredeyse.
Aa, kaybettim.
Evet, Arda jackpot'a girip kaybetti.
Şarjım da bitiyor. Allah'ım. Ar- Arkadaşlar inşallah görebiliyorsunuzdur.
Şarjda bitiyor.
Dur ekran parlaklığını full yapayım. Benim için sorun olmaz da.
Jackpot'a girmeyeceğim çünkü giremiyorum. Şimdi kasa değiştireceğim. En alttakine girip bir bıçak çıksın artık abi ya.
Pardon arkadaşlar, şarjımın bittiğini hiç farkında değildim. Neyse.
Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ne dediğim sormayın yorumlarda içimde. Heyecanlandığım zaman bazen içimden bir şey diyor.
<laughs> Aa, ayağımı. <laughs> Kendi ayağımı vurdum.
Ve Arda ayağını vurdu. Bismillahirrahmanirrahim.
Şarjım beş.
dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Şarja takarım videodan sonra.
Video ne olur?
Videodan sonra dedim sır.
Ha.
Bana yeni silah geldi.
Ee, P doksan ders ver.
Ya nerede bu? Asimov geçti. Haven Guard. Guard.
Gözüm kapalı. Arda'ya bakıyorum. Ve kendime tövbe tövbe. Arkadaşlar sinirlendiğim zaman belki diyebilir. Ya T dokuz ne? Ya şöyle bu kadar var gerekirse bir bıçak var ya. Arkadaşlar jackpot'a gireceğim.
Sen jackpot oynasana. Niye?
Koy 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 koy.
Asimov. Asimov neredesin Asimov?
Koy.
Asimov neredesin?
Evet arkadaşlar, girdim.
Baskın. üç yüz altmış baskın.
Şu an kaçıncıyım?
Oha kapı sesi geliyor.
Aynen.
Baskın yedik. Baskın yedik. Neyse sıkıntı olmaz.
Oo.
Pus. Hayır.
Ya abi orada nasıl bıçağa geçti ya? Ona üzüldüm arkadaşlar. Şu an hala üzgünüm ya. Orada nasıl?
Sen hangisini açıyorsun? Benim açtığım mı?
Ben jackpot'tayım.
Ben de jackpot'a giriyorum.
Aha hadi you win, you win, you win, you win, you win.
Ben arada Umut'a da bakıyorum telefondan.
Ben bakmıyorum valla.
Hayır. Trigon. Sandstorm. Değiştir kasa değiştir Huntsman aç.
You win.
Şanslı ya. Of.
Yes. Inventory'ye bakalım.
Jackpot'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu neymiş?
Oo, silahlar bol valla. Ne silah? Arkadaş. Valla ben dolmayı silahla bana geldi galiba. Yok. Ya şurada bir bıçak çıksın. Vallahi ya çok sevineceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar en yükseklerine basıyorum.
Hala o olaya üzgünüm ya. Orada nasıl bıçak geçer ya? Arda ne yapıyorsun?
Ha bir otuzla bilmem ne kırk bir arası. On benim silahlar ama çok para. Bir item'ı basayım Allah'ını. Add items diyelim. Start diyelim.
Ya pahalı bir silah çıksın ya.
Ne oluyor lan? Ben bunu bilmiyorum ha.
Ne? <laughs> Ne oluyor?
Ha ben teröristim.
Hı? Neye girdin sen?
Allah. Kazandım mı, ne oldu? Arkadaşlar ne oldu hiç bilmiyorum ama add items diyeceğim.
Hadi bıçak, bıçak. Hadi bıçak ağzını kırayım.
Kasa ardından hiç vermek istemiyorum.
Bıçak bıçak.
Neyse start dedik. Hadi start dedik. Hadi de.
Allah.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar pardon, reklama girdim.
Sen girmedin, kendisi geldi.
Hayır, reklam üstüne bastım, Google'a girdim.
Allah'ım.
Güzel bir şey.
on dakika olmuş.
Ya Galil arın ne ya?
Birazdan video bitireceğiz. Benim şarjım da düşüyor. on dakika çek.
Senin
Biz on dakika çekeceğimizi söyledik mi?
Hayır.
Tamam on dakika çekeceğiz. <laughs> Öyleydi.
Aynen arkadaşlar, bizim
Abi kaybettim kesin ya.
on dakika oldu. on dakika otuz saniye oldu.
Aa! Ya bitti bütün silahlar ya. Video şanssızlığı.
Evet arkadaşlar, orada mes- Face'ten mesaj geldiği için özür dilerim.
Ha, bıçak düştü. <laughs>
<laughs> Ya
Senin kaç oldu? Bitirelim mi videoyu artık?
senin kaç oldu?
on bir dakika oldu. on bir buçuk.
Benim de on bire yeni girdim.
Tam benden sonra başladın ya, hadi son kasamızı açalım.
Ben de açayım.
Confirm dedik. bir, iki, üç. Arkadaşlar son kasa. Son kasa. Son kasa. Son kasa. Son kasa.
Arda bakıyordu.
Bu ne ya?
Lan bu ne ya?
Neyse bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir daha açıyorum.
Seni, sizi çok seviyorum. Like ve yorum. Çok saçma bir çıkış oluyor ama like ve yorum atmayı unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atın. Söyleyin. İstiyorsanız süresini uzatabilirim. Neyse ben bitiriyorum. Görüşürüz ve